Günündeyiz. Ordu Ünye'deyiz. Sevgiler, saygılar, hürmetler hepinize. Şimdi ekranı değiştirip sizlere muhteşem bir görüntü gösteriyorum. Yarın işe gideceğiz ama nasıl gideceğiz, gidebilecek miyiz bilmiyorum ama nefis bir kar yağışı var. Sizlere bunu izletmek istiyorum. Soğuğa dayanabildiğim kadar tabii ölçülerde. Bugün tepeye çıktık, biraz video attık ama gene videolar var. Onları da paylaşacağım sizlere. Görüyorsunuz evin üzeri yavaş yavaş evin üzerleri beyazlamaya başlamış. Bayağı beyazlamaya başlamış. Ve yağış muhteşem. Lapa lapa kar yağışı demek bu herhalde. Görüyorsunuz. Bahçemizdeki yetiştirdiğimiz çiçeğimize, soğanımıza da kar yağmış durumda. Çok soğuk ve muhteşem kar yağıyor. Görüyorsunuz.
Sanki hiç kar yağmıyormuş gibi böyle gözüküyor. Şöyle baktığınız zaman da tabii ki palan palan kar yağışını görüyorsunuz sevgili kardeşlerim. Burada da kış tamamen gelmiş durumda ve beyaz kar örtüsü ünyemizde kaplamış durumda. Ne kadar soğuk olduğunu telefonun titremesinden anlayabilirsiniz. Çok soğuk ama muhteşem yağıyor. Sabaha kadar bu şekilde yağar mı bilmiyoruz ama <clears throat> buraya ne kadar kar olur bilmiyoruz ama köyümüzde eminim ki dize çıkmıştır herhalde kar. Oradan da videolar geldikçe sizlerle paylaşacağım inşallah. İnsanlar evlerine rızık götürmeye çalışıyor. Allah'ım aç susuz kimseyi bırakma. Soğukta insanlarımızı ve hayvan dostlarımızı, can dostlarımızı soğukta bırakma ya Rabbim. Allah'ım koru hepsini, hepimizi koru inşallah. Çok güzel yağıyor. Muhteşem kar yağıyor. Bakıyorum. Kenarlarda birikmeye başlamış beyaz kar örtüsü ve evin üzerlerinde görüyorsunuz, karşımdaki evin üzeri de aynı şekilde karşı tarafta beyazlamaya başlamış. İnşallah çocuklarla oynayabileceğimiz şekilde Kar yağışı gerçekleşir. Elektrik lambanın üzerinde de kar birikmeye başlamış. Görüyorsunuz, muhteşem, muhteşem bir kar yağışı. Bu görüntüden mahrum kalmayın diye sizlerle paylaşıyorum. Bunlar bizler için çok değerli. Kar yağışı muhteşem, muhteşem yağıyor. Lapa lapa kar yağıyor. Pulim kar yağıyor tepeden. Kar yağıyor tepeden. Sağ elim şu anda donmuş durumda. O kadar soğuk ki telefonun titremesinden gerçekten anlayabilirsiniz. Kusura bakmayın. Soğuktan ister istemez etkileniyoruz. Raynaud fenomeni diye bir hastalık var bende biliyorsunuz, ondan dolayı. Tabii ister istemez üşüyoruz yani. Çiçeklerimizi gösterelim sizlere. Var mı bilen bu çiçeği? Şu çiçeği bilen var mı? Çiçek açmış görüyorsunuz. Çiçeklerimiz bu şekilde. Bu soğanı bilmeyen yoktur herhalde. Bu da bir çiçek. Evet. Kar yağışını izlemeye devam ediyoruz.
Kar yağışıyla alakalı birazdan videolar da paylaşacağım yine. Çok var. Beğenmeyi, abone olmayı, nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın sevgili kardeşlerim. Bunlar bizim beklentimiz. Tabii ki bir zorunluluk, bir zaruriyet söz konusu değil. Benim için yanımda olmanız önemli. Ben her zaman söylüyorum. Gerçekten en değerli şey zaman, insanların zamanını almak. Eğer bunları paylaşarak ben sizlerin zamanınızı alıyorsam, işinizden, gücünüzden, ibadetinizden zamanınızı alıyorsam hakkınızı helal edin. Gerçekten en korktuğum şey bu. Yani hakta kalmak istemem. Allah dünyamızda, ahiretimizde hayırlı eylesin inşallah. Sadece ahirete dua etmek yeterli değil. Dünyaya da dua etmek lazım. Rabbim önce ümmeti Muhammed'e, sonra bütün insanlığa hayır, hasenat getirsin inşallah. Huzur getirsin bütün insanlara. Gazze'de katledilen, Gazze'de ve dünyanın birçok yerinde katledilen çocuklarımıza, kadınlarımıza, yaşlılarımıza ve masum insanlarımıza Rabbim yar ve yardımcıları olsun. Zulüm gören bütün insanlarımıza Allah'ım yar ve yardımcısı olsun inşallah. Her gün dua etmeye çalışıyoruz. Rabbim gücümüz yetiyorsa, biz gitmemiz gerekiyorsa, savaşın dinmesi için bizim de olmamız gerekiyorsa inşallah zulme engel olmak için ne gerekiyorsa yapmaya her zaman hazırız. Yüreğimizde imanla, vatan, millet sevgisiyle, en başta da Müslümanlığın gereği, iman etmenin gereği, insan sevgisiyle insanlar için her şeyi yapabiliriz. Görüyorsunuz kar bitme noktasına geldi. Böyle tek tük atıyor. Bayağı azaldı. Bayağı fazla yağıyordu. Bizim Ünye'nin karı bu şekilde. Kar az yağıyor. Bazen hiç yağmıyor. Yükseklere yağıyor. Eminim köylerde bayağı kar vardır. Onun da inşallah yakın zamanda videosunu paylaşacağım sizlere sevgili kardeşlerim. Bu şekilde azıcık arttı. Tek tüke düşmüştü az önce. Şimdi tek tükten biraz daha fazlalaştı. Arttı. Tekrar artacak gibi duruyor. Kar yağışı. Bazen duruyor, bazen artıyor.
İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sizin olduğunuz yerlerde kar yağıyor mu, yağmıyor mu? Yoruma yazarsanız sevinirim. Nereden, hangi şehirden izliyorsunuz? Yorumlarınız, eleştirileriniz her zaman bizi motive ediyor. Yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Canlı olmasa da, cansız da olsa her zaman videolarımızın altına yorum yaparsanız mutlu oluruz. Daha motive oluruz. Güzel yağıyor. Biraz önce daha fazla yağıyordu. Şimdi biraz azaldı. Durma noktasına geldi. Sonra tekrar arttı. Şimdi iyi, gayet iyi modunda yağıyor şu anda. Ama sabaha kadar böyle yağar mı, durur mu, artar mı bilemiyoruz. Ama İkizce'nin yüksekleri, benim İkizce Kaynartaşlıyım biliyorsunuz. İkizce'nin yüksekleri de eminim bayağı yağmıştır. Oralarda da muhteşem kar yağışı oluyor. Çünkü daha önce videolar paylaştım oralardan. Canlı yayınlarda yapmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. Daha fazla yayın yapacağız inşallah. Yanımda olduğunuz için teşekkür ediyorum sevgili kardeşlerim. İyi ki varsınız.
Sevgili kardeşlerim, yayınlarımız devam edecek inşallah. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. İyi ki yanımdasınız. Allah hepinizden razı olsun. Rabbim bu dünyanızı da ahiretinizi de hayırlı eylesin inşallah. Her şey gönlünüzce olsun inşallah sevgili kardeşlerim. Kar yağışı videolarımız Allah izin verdiği sürece devam edecek inşallah. Videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı, nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın. Rica ediyorum. İyi ki varsınız. İyi ki yanımdasınız. Teşekkürler. Allah'a emanet olun. Her şey gönlünüzce olsun inşallah. Hoşça kalın. Esen kalın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.